Herkese merhabalar. Tarım Kredi Kooperatifi marketlerde sadece 3 gün geçerli olacak. 22 Aralık tarihine kadar raflarda yerini alacak ürünleri sizlerle paylaşacağım. Bu kataloğa dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü ikinci bir katalog yine videonun içerisinde yer alacak. Hepsi ve daha fazlası için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlıyorum. İlk olarak Tarım Kredi'nin kendi üretimi Altın Filiz Çay 3 kilogramlık paketlerde 429 lira. Tarım Kredi'nin Anadolu Un 5 kilogram fiyatı 79,90. Peynir çeşitleri 3 dilimli 525 gram 139,90. İçim beyaz peynir 900 gramlık paketlerde 139,90. Yağlı siyah zeytinin kilogram fiyatı 125 lira. Tarım Kredi dana kasap sucuk 400 gramlık paketlerde 195 lira. Anadolu nohutun kilogram fiyatı 51,50. Kırmızı mercimeğin kilogram fiyatı 38 lira. Tarım Kredi'nin natürel zeytinyağı 2 litrelik fiyat 535 lira. Sancak baton kavurmanın kilogram fiyatı 675 lira. Aynes süt laktozsuz 1 litre fiyatı 27,90. %13 fındık parçacıklı Tarım Kredi'nin fındık kreması 400 gramı 59,90. Torku'nun pötibör bisküvisi 49,90. Elit banyo sabunu sıvı sabun 4 litrelik fiyatı ise 79,90'a gelecek. Aqua tuvalet kağıdı 40'lı fiyat 189,90. Solo kağıt havlu 16'lı fiyat 139,90. Soli'nin deterjanı 8 kilogramlık yanında 1 litrelik yumuşatıcıyla beraber fiyatı 162,90'a gelecek. Tarım Kredi domates salçası 830 gramı 36,90. Bu fiyatlar 22 Aralık tarihine kadar geçerli olacak değerli dostlar. Bilginiz olsun. Fırsatları takip edin, fırsatları kaçırmayın diyorum. 23 Aralık tarihine kadar geçerli olacak katalogdaki fiyatlara geçmeden önce en güncel indirimlerden anında haberdar olmak için lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayanların abone ol butonuna basmasını önemli rica ediyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum sizlere. Tarım Kredi'nin dana kangal sucuğunun kilogram fiyatı 569,90. Karadeniz çay 1 kilogram 142,90.
Anadolu Osmancık pirincin 5 kilogram fiyatı 220 lira. Et süt kurumu gövde tavuğun kilogram fiyatı 74 lira. Siyah zeytinin 500 gramı 65 lira. Torku'nun süzme peyniri 850 gramlık paketlerde 124,90. Tarsüt'ün tost peyniri 700 gram 185 lira. Tarım Kredi'nin tam yağlı doğal yoğurdu 1,5 kilogram fiyatı 49,90. Anadolu yeşil mercimeğin kilogram fiyatı 49,90. 3 kişilik ayak paça çorbası 109,90'a gelecek. Değerli izleyenler, bu ürünü deneyenler lütfen yorum kısmında nasıl olduğuna dair bize geri dönüş sağlarlarsa çok mutlu oluruz. Tahin 300 gramı 49,90. Kırklı tuvalet kağıdı Solo'nun 209,90. Elit sıvı bulaşık deterjanı 4 litresi 91,90. Mr. Oxy'nin yüzey temizlik havlusu 59,90. Bereket piliç döner 200 gramlık paketlerde 54,90. Ve son olarak eti hoşbeş çeşitleri hepsinin fiyatı 29,95'e gelecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. İyi günler, hoşça kalın.